Eğitim İş Bursa Şube Başkanı Yeliz Toy, yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir'de Milli Eğitim Bakanı'nın öğretmenlerin hediye almaması konusunda yaptığı uyarıya karşı Katar'dan uçak hediye alan iktidarın bakanı öğretmenlere ahlak dersi veremez başlıklı bir basın açıklaması yapmıştı. yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir'de yapılan bu basın açıklamasına karşı dokuz Mart iki bin yirmi üç'te, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın Bursa'daki çadır skandalının ortaya çıkmasından iki gün sonra savcılık tarafından iddianame hazırlanmış ve dava süreci başlatılmıştı. Elbette ki bu yalnızca Bursa Şube Başkanı Yeliz Toy'un yaptığı açıklama değildi. Bu açıklama Eğitim İş Genel Merkezi ve seksen bir İl Başkanı tarafından kamuoyuna yapılmış bir ortak açıklamaydı. Ancak ne hikmetse savcı yalnızca Bursa Şube Başkanımızın açıklamasını suç unsuru olarak değerlendirdi ve hakkında dava açtı. İddianameyi düzenleyen e, savcı ise hayli ilginçtir. Kamuoyunun yakından tanıdığı Kürşat Kunthan Uçuk'tur. Kamuoyu bu savcıyı skandallarıyla yakından tanıyor. Bu savcı şarkıcı Gülşen'in tutuklanmasını isteyen, yine e, gazeteci Sedef Kabaş'ın uzun süre tutuklu bir şekilde yargılanmasını sağlayan savcıydı. Aynı zamanda e, bu savcı yakın bir zamanda Profesör Celal Şengör'ü de ifadeye çağırmasıyla e, tanınan savcıdır. Bu savcı Katar'dan hediye alan e, iktidarın e, bakanı öğretmenlere ahlak dersi veremez sözünü suç kabul etmiş olmasına rağmen Sezen Aksu'ya dilini keseriz, kafasına sıkarız diyenlerin bu ifadelerini düşünce özgürlüğü olarak kabul etmiştir. Elbette yargılanmak istenen şeyin bu, bu olmadığını biliyoruz. Onların asıl yargılamak istedikleri e, çadır skandalı ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın ipliğinin pazara çıkarılmış olmasıdır. Yine karma eğitimi kaldırmaya çalışan uygulamalarının deşifre edilmiş olmasıdır. Okullarda kaynak yetersizliğinden dolayı idarelerin dansözlü eğlenceler düzenlemek zorunda kaldığının kamuoyuna deşifre edilmesidir. Yani Bursa Şube Başkanımız Yeliz Toy'un T C K üç yüz bir'den yargılanacak olması durumu aslında Yeliz Toy'a açılmış bir dava değil, Eğitim İş'in yıllardır sürdürdüğü laik, bilimsel ve parasız eğitim mücadelesinin yargılanmasının istenmesidir. Tabii bu savcı aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın Asım'ın nesillerinin yetişeceğini söylediği ve mütevelli heyeti başkanlığında Bilal Erdoğan tarafından yapılan İstanbul Zaim Üniversitesi mezunudur. Öyle anlıyoruz ki bu savcı bu üniversitede Türkiye'de ifade özgürlüğünü baskılamak için özel olarak yetiştirilmiştir. Biz bu dava için on iki Eylül iki bin yirmi üçte İstanbul otuz beşinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde olacağız. Tam da on iki Eylül faşizminin kırk üçüncü yıl dönümünde yine, e, bir kez daha hortlayan bu anlayışla bir kez de mahkemede hesaplaşacağız. E, bu açıklamayı yapan seksen bir il başkanımıza çağrı yapacak ve hep birlikte Türkiye'de yargıyı iktidarın sopası haline dönüştürmeye çalışanların karşısına dikilip, e, hep birlikte düşünce özgürlüğünü yok etmeye çalışanların gözlerinin içine baka baka Katar'dan hediye uçak alan iktidarın bakanları öğretmenlere ahlak dersi veremez diye bir kez daha haykıracağız.